Bugün ilk kez vazgeçmenin aslında bir yenilgi değil, bir özgürlük olabileceğini öğrendim. Yıllardır direndiğim şeylere bakınca fark ettim. En çok ilerlemeyi bıraktıklarımda yaşamışım meğer. Sabah gözümü açtığımda içimde tuhaf bir dürüstlük vardı. Kaç zamandır görmezden geldiğim bir yüzleşme. Bugün aylardır sürüklediğim o projeye tekrar baktım. Sanki sayfalar bana bırak artık diye fısıldıyordu. İçimde bir huzursuzluk dalgası kabardı. Ama bu sefer kaçmadım. Durup kendime sordum. Neden devam ediyorum? Cevap zihnimde değil, kalbimin kıyısında saklıymış. Başkalarının ne diyeceğini düşünmüşüm. Yarım bırakan olmaktan korkmuşum. Sanki vazgeçmek adını bile söyleyemediğim bir eksiklik gibiymiş. Meğer ne büyük yanılgı. Öğleden sonra bir fincan çayla oturdum. Hayatı bir bahçe gibi düşündüm. Bazı çiçekler vardır. Ne kadar su verirsen ver, kökleri o toprağa tutunmaz. Onları zorla büyütmeye çalışmak insanın kendi toprağını kurutuyor fark etmeden. Ve akşamüstü o projeyi rafa kaldırdım. İlk his garip bir boşluktu. Ama sonra derin bir nefes aldım. Omuzlarımdan görünmez bir ağırlık akıp gitti. İçimde yepyeni bir sessizlik. Adı hafiflik oldu. O an anladım ki vazgeçmek geri çekilmek değil, yönünü değiştirmek, enerjini doğru yere çevirebilmek. Bazen en büyük cesaret savaş değil, savaşma sebebini bırakmak. Bugün büyüdüm. Çünkü artık biliyorum, bazı zaferler vazgeçtiğin yerde başlıyor. Sen en son ne zaman bırakınca rahatladın? Hangi yük aslında gitmek için izin bekliyordu? Bu hisler sana da dokunduysa her yeni içsel konuşmada yanında olurum. Sessizce, sakince yüreğinin yanında.